Hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızla hükümlü ve yükümlülerin istihdamına yönelik işbirliği protokolünü imzalamak için bir aradayız. Şimdiden hükümlü ve yükümlülerimize ve ceza infaz kurumlarımızda çalışan personelimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İmzalayacağımız protokol, hükümlü ve yükümlülerin tahliye sonrası hayata uyumlarını kolaylaştıracak, istihdam süreçlerine katkı sağlamasını sağlayacak ve onları topluma üretken bireyler olarak yeniden kazandırılmasını amaçlaması açısından çok önemli bir protokole inşallah imza atacağız. Bu anlamlı işbirliğimize katkı veren başta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımıza, bakanlık yetkililerine, her iki bakanlık yetkililerine huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Mülkün temeli adalet diyoruz. Adalet devletin temelidir. Toplumsal barış ve huzurun teminatı adaletin tecellisiyle mümkündür. Tabii adaletin tecellisi dediğimiz zaman bunun bir boyutu da ceza adaleti sistemidir. Dolayısıyla ceza adaleti sistemi ne kadar sağlıklı işlerse toplumdaki huzur ve barış o derece kuvvetli olur. O nedenle ceza adaleti sistemini çok önemsiyoruz. Ceza adaleti sistemi dediğimiz zaman da tabii bunun üç aşaması var. Birinci aşaması suçlunun tespiti ve delillerin toplanması bakımından soruşturma aşaması. Soruşturma aşaması tamamlandıktan sonra kişinin, suçlu şüphelinin, sanığın yargılanma aşaması, kovuşturma aşaması. Kovuşturma aşaması tamamlanıp şüpheliye, sanığa gerekli yaptırımın uygulanacağı aşamada infaz aşaması. Dolayısıyla soruşturma da, kovuşturma da, infaz da birbirinden önemli. Her biri ayrı değere sahip, aynı öneme sahip aşamalar. Dolayısıyla etkin bir soruşturma neticesinde etkin devam eden bir dava süreci, davanın sonunda da o yaptırımın uygulanacağı zaman infaz dönemi de özellikle ceza adaleti sistemi bakımından çok önemli. O nedenle ceza adaletinin temel felsefesi, suç işleyen bir kişiye yaptırım uygulamanın yanında suça yönelmiş kişileri topluma yeniden kazandırmak, onu sorumluluk sahibi bir vatandaşa dönüş, dönüştürmek ve böylece de ceza adaleti sisteminin amacı olan toplumsal huzur ve barışı sağlamak.
Bu noktada cezanın ıslah edici işlevi büyük önem taşıyor. Modern ceza hukukunun yaklaşımı intikamı değil, ıslahı, dışlamayı değil, topluma yeniden kazandırmayı esas alıyor. Suçlunun cezalandırılması elbette kamu düzeninin bir gereği. Ancak bu sürecin nihai amacı kişilerin yeniden toplumsal yapının sağlıklı bir parçası haline gelmesini sağlamak. Çünkü adalet yalnızca geçmişi cezalandırmak değil, aynı zamanda geleceği de inşa etmek. Ceza infaz sistemi, hükümlülerin infaz sonrası hayata hazırlanması, değer üretmeye yönlendirilmesi ve sorumluluk bilinci kazanmasıyla başarıya ulaşmış olur. Bu yönüyle infaz sistemi ne kadar kapsayıcı, eğitici ve yönlendirici olursa, suçun tekrarının önlenmesi ve kalıcı bir toplumsal barışın tesisi de o kadar mümkün hale gelir. Sosyal devlet olmanın gereği olarak hükümlülerin yeniden topluma kazandırılması, devlet eliyle sunulan eğitim, mesleki beceri kazandırma ve psikososyal desteklerle mümkündür. Ceza infaz kurumlarımız bugün çağdaş ceza adaleti anlayışı doğrultusunda bireyin topluma kazandırılmasına yönelik iyileştirme, üretim ve dönüşüm işlevlerini de üstlenen çok yönlü bir yapıya kavuşmuştur. Böylece hükümlülerin topluma yeniden kazandırılması sağlanırken, ceza infaz kurumlarındaki insan kaynağı da üretime yönlendirilmekte, emek ve hizmet ülke ekonomisine sunan bir değere dönüşmektedir. Bu sistem bireyin kazanılmasını, toplumun korunmasını ve ekonomik faydanın artmasını birlikte mümkün kılmaktadır. Çünkü devletin adalet eli yalnızca cezalandıran değil, aynı zamanda dönüştüren ve topluma, toplumu inşa eden bir eldir. İşte bu anlayışla hareket ederek çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün imzalayacağımız işbirliği protokolü ile hükümlüler tahliyelerine bir ay kala İşkur, iş ve meslek danışmanlarıyla birebir görüşebilecek. Ceza infaz kurumlarında ve denetimli serbestlik müdürlüklerinde danışmanlık hizmeti alabilecekler. Ayrıca hükümlü ve yükümlüler için iş arama becerileri ve mülakat hazırlıkları konularında seminerler düzenlenecek. Ceza infaz kurumlarımızda ve denetimli serbestlik müdürlüklerimizde sunulacak bu seminerler ve danışmanlık hizmetleri bireylerin özgüvenini yeniden inşa edecek, onlara meslek dünyasının kapılarını aralayacak. Protokolde ayrıca kendi işini kurma arzusu taşıyan eski hükümlüler için hibe destekleri hakkında rehberlik sağlanması ve girişimcilik seminerlerinin düzenlenmesi de yer alıyor.
Böylece istihdam yoluyla yeniden topluma kazandırılan her birey, suça yeniden sürüklenme riskini azaltacak, toplumsal barışa ve ekonomik üretime katkı sağlayarak sosyal dokunun onarılmasına katkıda bulunacaktır. Bu nedenle bugün attığımız adımlar sadece bugünün meselesi değil, yarınlarımızı şekillendiren uzun soluklu bir vizyonun da parçasıdır. Bu vizyon doğrultusunda işlediği suç veya suç şüphesiyle ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlü ve tutuklulara yönelik iyileştirme ve meslek edindirme çalışmalarını özveriyle ve aralıksız olarak sürdürmeye devam edeceğiz. Cezaevlerimizdeki okullar ve kurslarımızda altmış bine yakın öğrencimiz var. Hükümlü ve tutuklulardan oluşan altmış bine yakın eğitim gören kişi var ve adeta bu okullar ve kurslar sayesinde cezaevleri birer eğitim merkezine dönüşmüş durumda. Yine iş yurdu atölyelerimiz sayesinde de biraz önce sinevizyonda da gördük. Adeta bir üretim merkezi, ekonomiye katkı merkezi olarak faaliyet gösteriyorlar. Yine psikososyal destek faaliyetleriyle cezaevleri aynı zamanda birer rehberlik merkezine dönüşmüş durumda. Sayın Bakanım, değerli misafirler, üç yüz doksan altı cezaevimizde üç yüz yetmiş iki iş yurdu müdürlüğümüz var. Bu üç yüz yetmiş iki iş yurdu müdürlüğüne bağlı olarak iki yüzden fazla değişik iş kolunda bin yedi yüz atölye ve tesiste üretim yapılıyor. Bu bin yedi yüz atölye ve tesiste altmış bine yakın hükümlü ve tutuklu sürekli çalışıyor. Bu her yıl değişen rakamlar ama her yıl farklı kişilerin çalıştığı ama şu anda altmış bin kişinin düzenli olarak çalıştığı bir sistemden bahsediyoruz. Bu iş kollarına baktığımız zaman hayatın her alanına dokunan iş kolu var. Mobilya üretimi var. elli dört iş yurdu müdürlüğünde mobilya üretimi. Bizim cezaevlerimizin bütün mobilya ihtiyacını biz bu iş yurdu müdürlüklerinden e, sağlıyoruz. Hem hesaplı hem de zaten kendi imkanlarımızla üretilen mobilyalar ve çok da kaliteli. Bütün adliyelerimizin, adliye inşaatımız devam ederken bir yandan da o mobilya üretimleri, adliyenin mefruşat çalışmaları da bitiyor. Tam inşaat bittiğinde de hazır vaziyette iş yurdundan sağladığımız imkanlarla bunları sağlıyoruz. yetmiş sekiz iş yurdu müdürlüğümüzde tekstil ve konfeksiyon var. Gömlek fabrikaları var. Yani Sinop'ta mesela büyük bir fabrikamız var. Atölye diyoruz biz onlara ama aslında birer fabrika niteliğinde büyük üretim merkezleri. altmış dokuz iş yurdu müdürlüğünde metal işlerine yönelik üretimler var.
elli dokuz İş Yurdu Müdürlüğü'nde el işi ürünleri, hediyelik eşya, temizlik, kozmetik gibi birçok üretim yerleri var. yüz yirmi yedi İş Yurdu Müdürlüğü'nde gıda, tarım ve hayvancılığa yönelik çalışmalar var. Büyükbaş, küçükbaş hayvan üretimleri, yine tarım cezaevi dediğimiz tarıma yönelik meyvecilik, sebze meyve üretimi, tüm bunlar cezaevlerimizin içerisinde, bünyesinde, iş yurtlarında faaliyet gösteriyorlar. yüz elli bir İş Yurdu Müdürlüğü'nde inşaat ve onarım malzemelerine yönelik çalışmalar var. otuz altı İş Yurdu Müdürlüğümüzde de sosyal tesis işletmeciliği, restoranlar var. İşte bir ana yol kenarında tabelayı görürsünüz. Orada restoran, çalışan garsonlar, oradaki e, kişiler hükümlülerden yararlanılarak e, yapılan faaliyetler. Yine son olarak da kamu kurumu ile protokol, kamu kurumları ve belediyelerle protokoller yapıyoruz. Şu anda sekiz yüz kırk dört hükümlü, on sekiz kamu kurumuyla ve belediyeyle protokol yaptık. sekiz yüz kırk dört hükümlü de bu kapsamda çalışmalarını sürdürüyorlar. Bir taraftan çalışıyorlar, diğer yandan da cezaları infaz edilmiş oluyor. Tabii hem bir üretim merkeziyiz, ekonomiye katkı sağlıyoruz. Hükümlüler ve tutuklular da kendi ailelerine de cezaevinden katkı sağlamış oluyorlar. Böylece e, kendilerine de büyük katkılar oluyor. Hem de özellikle çalışırken vakitlerini de çok iyi değerlendirmiş oluyorlar ve çalıştıkları o iş kolunda da mesleği öğrenmiş oluyorlar. Tahliye olduklarında da cezaevine girerken hiçbir işi yokken bir bakmışsınız o işin erbabı olmuş ve ondan sonra topluma karıştığında ıslah olmuş bir şekilde iş bulma imkanı da artmış oluyor. Cezaevleri aynı zamanda birer eğitim merkezi. Biraz önce söylediğim gibi şu anda eğitim faaliyetleri kapsamında cezaevlerinde dokuz yüz elli yedi öğretmen var. yetmiş beş bin iki yüz on dokuz hükümlü ve tutuklu eğitim görüyor. altmış bini çalışıyor, yetmiş beş bini de eğitim görüyor. Bunların altmış üç bini ilkokul, ortaokul, lise düzeyinde. Hiç okuma yazma bilmeyip direkt cezaevine girenlerden okuma yazma öğrenenler var. iki bin yirmi dörtte üç bin beş yüz yetmiş beş kişi okuma yazma öğrendi cezaevlerinde. Bu senenin ilk üç ayı itibariyle baktığımız zaman sekiz yüz yirmi üç kişi okuma yazma öğrendi. Yine şöyle okuma yazma öğrenenlerin sayısına baktığımız zaman her sınıfta otuz öğrenci olsa Yaklaşık bir yılda yüz yirmi derslik yapar. Okul sayısı olarak baktığımız zaman neredeyse otuz tane ilkokula bedel. Cezaevlerindeki okuma yazma eğitiminin yapıldığı e, okullara baktığımız zaman. sekiz bin dört yüz yetmiş üç üniversite eğitimi var. Üniversite eğitimi görüyorlar. otuz beş yüksek lisans var, yüz altı doktora öğrencisi var cezaevlerinde. Diyanet İşleri Başkanlığımızda yaptığımız e, protokol çerçevesinde de cezaevlerinde manevi rehberlik hizmetleri devam ediyor. sekiz yüz doksan altı vaiz ve Diyanet görevlimiz, din görevlimiz vazife yapıyor ve son üç dört yılda da yüz on üç hafız yetişti. Yani cezaevlerinde yüz on üç hafız Diyanet İşleri Başkanlığımızda yapılan protokol sayesinde yetişmiş oldular. Kurs faaliyetleri önemli. Çünkü e, cezaevlerindeki kişilerin meslek edindirilmesi, onların kalfalık, ustalık belgesine, usta öğreticilik belgesine sahip olabilmeleri tahliye olduktan sonra çok önemli. Ellerinde bir belgenin olması. elli iki adet mesleki eğitim merkezimiz var cezaevlerinde. üç bin iki yüz seksen dokuz hükümlü ve tutuklu bu mesleki eğitim merkezlerinde eğitim görüyorlar. on bin dokuz yüz altmış dört kalfalık, ustalık ve usta öğreticilik belgesi alan var. altı çok programlı lise var. Milli Eğitim Bakanlığımızda yaptığımız protokol çerçevesi içerisinde bu liselerde de eğitim gören hükümlü ve tutuklular var. dört bin altı yüz yirmi iki halk eğitim kursu var. yetmiş beş bin kursiyer var. İlk üç ayda, iki bin yirmi beşin ilk üç ayında yetmiş beş bin kursiyerin, e, dört bin altı yüz yirmi iki halk eğitim kursunda çok çeşitli dallarda kurs görerek kalfalık ve ustalık belgelerine sahip oluyorlar. Tabii cezaevlerindeki psikososyal destek hizmetleri de çok önemli. Rehabilitasyon ve iyileştirme çalışmaları bir milyon iki yüz seksen bin bireysel görüşme yapılmış. Tabii defalarca görüşülen hükümlüler var. Bunların aileleriyle de, e, görüşme programları var. Yine grup görüşmeleri var. iki milyondan fazla sosyokültürel sportif faaliyet yapılmış cezaevlerinde. Tabii cezaevlerimizde özellikle bağımlılıkla mücadele konusu çok önemli. Bağımlılıkla mücadele kapsamında da iki yüz on yedi bin yirmi üç bireysel ve grup görüşmesi gerçekleştirildi.
Ve beş bin altı yüz seksen yedi de bu kapsamda aile görüşmesi gerçekleştirilmiş oldu. Şimdi yeni bir modele daha geçtik cezaevleri olarak. Ceza infaz kurumlarımızın e, özellikle rehabilitasyon amaçlı cezaevlerinin açılması özellikle uyuşturucuyla mücadele bakımından önem arz ediyor. E, pilot uygulamaya Adana Suluca'da başlamış durumdayız. Sadece uyuşturucu suçlarının tedavi edilebileceği bir cezaevi faaliyete girmiş oldu. Şimdi Adana Suluca Açık Cezaevinde de aynı çalışmayı e, başlatacağız. Bolu ve Bakırköy Kadın Ceza İnfaz Kurumu'nda da pilot uygulamayı başlatarak daha sonra bütün ülke geneline uyuşturucu suçlularının iyileşmesi, rehabilitasyonuna ilişkin cezaevlerini bütün ülke geneline yaygınlaştırarak özellikle e, uyuşturucu suçlarının tahliye olduktan sonra tedavi edilmiş bir şekilde topluma karışmaları çok önemli. Yine ayrıca çevrim içi psikososyal destek projeleriyle de ülkemizin dört bir yanındaki özel ihtiyaç sahibi hükümlere uzman desteğini erişilebilir sağlamış olduk. Bu projede tabii Singapur'da iki bin yirmi dört yılında sağlıkta mükemmel, mükemmeliyet ödülüne layık görüldü. Ülke olarak bu çalışmalar nedeniyle bir ödüle de layık görülmüş olduk. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Bu anlamda tabii iyileştirme faaliyetlerinin kapsayıcılığı ve etkisi e, bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Uluslararası anlamda da bir ödül alarak aslında bu konuda iyi yolda olduğumuzun bir göstergesi. Tabii biraz önce Sinevizyon'da da bahsedildi. Her insan ikinci bir şansı hak eder. Adalet anlayışımız da tam bu noktada devreye girer. İnsanı onaran, onu yeniden topluma kazandırmayı amaçlayan bir merhamet ve vicdanla şekillenir. Bu kapsamda bugün imzalayacağımız protokol, toplumsal barışın, ekonomik üretkenliğin ve vicdani sorumluluğumuzun yazılı bir ifadesidir. Burada atacağımız imza, bir insanın hayatına dokunmak, bir kaderi yeniden yazmak ve devletin şefkat elini en ücra köşelere ulaştırmak anlamına gelir. Bugün burada kurduğumuz bu anlamlı işbirliği, devlet ile insan, yeniden başlamak isteyen birey ile umut arasında kurulan güçlü bir köprü olacak. Bu köprünün inşasında Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Işıkhan Beyefendinin çok önemli katkısı oldu. İşkur Genel Müdürlüğümüze, Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürlüğümüze birlikte güzel bir çalışma ortaya çıkardılar. Bu protokolü bugün imzaladıktan sonra da örnek çok güzel çalışmalara inşallah vesile olacaklar. Sahada da tabii bunun özveriyle e, sahaya yansıması söz konusu olacak. Sahada görev yapacak olan tüm personele de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Emeği geçen herkese, başta Sayın Bakanımız olmak üzere Çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için de hepinizi, hepinize teşekkür ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.